Ay acıdı mı?
Acımadı. Acıdı mı Mercimek?
Acımadı.
Biliyor musun Toprak? Saçların çok güzel oldu. Bak.
Sağ ol anne. Senin de saçların çok güzel oldu. Bak Mercimek.
Sağ ol Toprak.
Misafir kabul ediyor musunuz?
Geldin zaten Perihan teyze.
Ay ay ay, üçünüzün saçları da harika görünüyor.
Annem benimkini yaptı, ben de Mercimek'inkini yaptım.
Sorma Perihan teyze. Son günlerdeki derdimiz bu. Ben toprağa ne yaparsam Toprak da aynısını mercimeğe yapıyor.
Sihirlerinize sağlık.
Hadi biz odamıza gidelim Mercimek.
İyi hadi gidin bari. Perihan teyze sen nereden geldin?
Annenden hayatım, işler gene karıştı.
Yapmaya yine ne olmuş? Anlaşıldı. Ben zaten bugün Betüş'e uğrayacaktım. Oradan çıktıktan sonra da anneme giderim.
Hah, iyi olur Eda'cığım. Hayır, durduk yerde küsmüşler gene. Ben barıştırmaya çalıştım, beni dinlemiyorlar. Sen bir dene bakalım, belki seni dinlerler.
Deneyeyim ama.
Eda'cığım, annenin bir defteri olduğundan haberin var mı senin?
Defter mi? Ne defteri?
Ben de bilmiyorum. Bugün odasına girdiğimde böyle bir şeyler yazıyordu. Beni görünce hemen kapatıverdi. Özel bir şey olmalı.
Aa, bak şimdi ben de merak ettim. Annem peri alfabesinden başka bir şey bilmez ki. Ne defteri olacak ki?
Bizden gizli bazı kaynaklardan öğrendiği sihirleri not ediyor olabilir mi acaba? Sen bir bakar mısın o deftere Eda'cığım?
Ay, şimdi ben daha çok merak ettim. Bakarım tabii.
Aa, bana bak. Özel bir şeyse sakın bakma, tamam mı?
Ama Perihan teyze beni biliyorsun. Bakmadan duramam.
Eda!
İyi tamam peki.
Ay ay ay. Evet.
Sihirli günler.
Aa, sihirli günler, hoş geldiniz.
Gelebilir miyiz?
Tabii tabii gelin, ben de şimdi geldim. Nereye böyle?
Annemlere gidiyorduk, geçerken sana da bir uğrayalım dedik.
Ne iyi ettiniz. Nasılsın bakalım Toprakçığım?
İyiyim teyze.
Peki acaba mercimek nasıl?
Ben de iyiyim Betüş.
<laughs> Aferin size. Niye gidiyorsunuz annemlere? Ne oldu gene?
Aman Betüş, annemleri biliyorsun. Her zamanki mevzu. Yine kavga etmişler. Annemin heyheyleri üstünde. Ben de gidip gazını alacağım.
Aa, ne kavgası?
Aman canım, bilmiyor musun bizimkileri? Aşk, nefret, ihanet, kıskançlık, annem babam.
Eda.
Seninki yok mu?
Aa, kim benimki?
Ne haber komşum? Bu deli var ya.
<laughs> Eda gelir şimdi. Aa, bugün onun doğum günüymüş.
Yapma ya. O şimdi 35'ine falan giriyordur. Ama ona sorsan en fazla 28. Taş çatlasa.
Ne istiyorsun kadından? Sen hiç onun hakkında böyle konuşmazdın.
Aman iyi, tamam tamam. Arkadaşına bir şey demedik. Ne hediye aldın?
Akşam Çin lokantasına rezervasyon yaptırdım. Avni Bey, Suzan, sen, Yavuz, ben ve Sadık Çin lokantasında yemek yiyip kutlayacağız.
Canım kardeşim, ben Avni Bey'i falan çekemem. Onun peri muhabbetleri beni bayıyor.
Aa Eda lütfen, çok istiyorum.
Sen niye bu kadar heveslisin?
Çünkü onların evliliklerinin, hayatlarının bu kadar zorlaşmasının tek sebebi biziz. Eda, biz periyiz ve Avni Bey bunu biliyor. Ama Suzan kocasına inanmıyor ve onun sürekli saçmaladığını, hayal gördüğünü ve yalan söylediğini düşünüyor.
Ha, vicdan yaptın yani.
Borçluyuz diyelim.
İyi. Gelelim bari.
E, Avni amcanın halası ne olacak? Hani onu evde yalnız bırakmıyorlardı?
Evet, ne olacak?
Bir ara gidip annemden rica edeceğim. Akşam gelsin de Toprağa, Mevhibe Hanım'a ve bizim çocuklara baksın. Onlarla şöyle güzelce vakit geçirsin.
<laughs> Hayatta kabul etmez.
Ya, eder. Eda, hazır gitmişken sen de anneme ısrar etsene biraz. Belki razı olur ha?
Peki. Kızlar, inanamayacağınız bir şey oldu.
Aa,
Ne oldu?
ay ne oldu?
Bak.
Aa,
Bak.
ay.
Kaşıkçı elması gibi. Evet, aynen, bak sen de. Benim. Ay, çok büyük. Evet.
Aa, geldin mi dostum?
Çoktan, sen nerelerdeydin?
Laboratuvara kadar inmiştim. Haberler çok iyi dostum ya.
Aa.
Kış sezonu için piyasaya süreceğimiz iki yeni ürün hazır.
Evet.
Ve şimdiden siparişler stoğumuzdan fazla.
Aa.
Eğer iyi bir reklam kampanyası yaparsak var ya Sadık, yemin ediyorum bu sezon bizi kimse tutamaz.
Bu harika bir şey, harika bir şey ya. Baban duyunca çok sevinecek.
Sen ne diyorsun ya? Kesinlikle. Çak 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 çak.
Hadi.
Aa, bunu kutlayalım Sadık.
Aa, tabii ki. Aa, ne diyeceğim? Biz bu akşam Avni Beylerle Çin restorana gideceğiz, tamam mı? Siz de gelin Eda ile birlikte.
Özel bir durum mu var?
Yok, şeyin de doğum günü varmış Suzan Hanım'ın.
He. Ya şimdi orada peri meri davaları açılır. Karı koca birbirlerine girerler. Ya biz de perişan oluruz be Sadık. Ben düşündüm de en iyisi biz gelmeyelim.
Ya lütfen yapmayın ya. Gelin işte, iyi insanlar aslında.
Ya bilmiyorum. Ben bir Eda ile konuşayım.
Merak etme Betüş Eda'yı ikna eder.
<laughs> Ya işte böyle kızlar. Benimki ben uykudayken parmağımı geçirivermiş. Nasıl ama güzel değil mi?
Aa, güzel ne kelime. Enfes bir şey.
Ay, çok zarif. İyi günlerde kullan Suzan'cığım.
Mersi şekerim. Kız sen de beğendin mi cimcime?
Beğendim.
Yalan söyleme.
Allah'ım yarabbim. Bu bebek de böyle olur olmaz yere konuşmuyor mu? Ödüm kopuyor vallahi Betüş. Kız cimcime yoksa sen mi ayarlıyorsun bunu böyle zart diye konuşsun diye ha? Ay neler yapıyorlar Allah aşkına. Acıkanı vardı, altın ıslatanı vardı. Bir de şimdi insan gibi konuşanları çıktı başımıza. Pes vallahi.
Aa, teknoloji ne kadar gelişti değil mi? <laughs>
Bir daha olur olmaz yerde konuşma sakın.
Bu sefer Toprak haklı mercimek.
Ya?
Hadi artık biz gidelim.
Aa nereye ayol? Oturuyorduk daha.
Annemlere uğrayacağız. Zaten akşam beraberiz.
Nasıl yani?
Ay, akşama yemeğe gidiyoruz hayatım.
Aa nereye?
Aa, Çin lokantasına ben rezervasyonu yaptırdım bile.
Ama biz gelemeyiz. Meyve hala var.
Aa, sen merak etme, ben onu hallettim.
Nasıl hallettin? Ay onu da mı götüreceğiz yoksa?
Bu da bir fikir ama Betüş'ün başka bir fikri daha var.
Ne?
Onu götürmüyoruz. Annem bu akşam bizim evde çocuklar ve Mevhibe halayla beraber oturacak.
Ay, ay, ay çok teşekkür ederim arkadaşım. Ay Çin lokantasına mı gideceğiz? Ay Çin çok sushi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler, gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler, gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.